Arkadaşlar merhabalar. Ben Gaziantep Lider Akademi Dershanesi'nden tarih öğretmeni Cengiz Badur. Size bu hafta dersimizde K P S S tarihle ilgili bilgiler vereceğiz. İlk konumuz arkadaşlar İslamiyet öncesi Türk tarihi. Ona geçmeden önce K P S S sınavının şöyle genel bir içeriğinden bahsedelim. Tarih ne kadar çıkıyor, ee, ne kadar değerli, standart sapması ne kadar önemli, onlar üstünde duralım. Mesela bizim anlatacağımız videolarda öncelikle hangi sınavlarda işimize yarayacak bu bilgiler? Mesela K P S S lisans, yine K P S S ön lisans, onun haricinde lise, Ö M S dediğimiz özürlü memurluk sınavı. Yani anlatacağımız içerik bunların hepsini kapsıyor arkadaşlar. Ve bu sınavların hepsinde arkadaşlar yirmi yedi tane tarih sorusu çıkıyor. yirmi yedi tane tarih sorumuz var. Bunun haricinde tarih arkadaşlar bizim için bu sınavda çok önemli. Neden? Bu sınav standart sapma sınavı. Yani çok küçük bir küsurat bile bizi birçok kişinin ne yapıyor arkadaşlar? Önüne geçiriyor. Onun için bu derse iyi çalışmamız gerekiyor diyebiliriz. Peki hocam tarihe nasıl çalışalım? Kısa bir bilgi vereceğim mi? Arkadaşlar öncelikle size bu yıl için şöyle Lider'in iki bin on altı baskı K P S S tarih kitabı Hazine serisi diye geçiyor. Konu anlatımı çok güzel. Özellikle şöyle hemen geçeyim. Renklendirmeler. Yani siz normalde ders çalışırken deftere yaptığınız, çalışması zevkli olsun diye, sizi sıkmasın diye şeyleri adamlar zaten yapmışlar. Akıcı olması açısından önemli bir kitap. Bunun haricinde Ramazan Yetkin hocanın Evveliyat Soru Bankası çözülebilir. Güzel bir kaynak. Bunları tavsiye ederim. Yıl içinde gene ben size sık sık kaynak tavsiyesinde bulunacağım arkadaşlar. Onun haricinde gene tarihe çalışırken şuna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ya adam sene başında çalışıyor, çözdüğü soru bankalarını atıyor bir köşeye geçiyor. Böyle olmaz. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Ee, soru bankalarınızın, önemli gördüğünüz soru bankalarının üzerine çizmeyin. Mayıs gibi, Haziran gibi, yani sınava yakın zamanda bir daha tekrar edin. Sebebi ne? Sebebi şu arkadaşlar. Tarih sözel bir ders olduğu için unutuluyor. Sınavda aynı soru karşına geliyor. Aynı soru, çözdüğün soru. Şıklara bakıyorsun.
Hatırladığın soru ama cevap neydi aklına gelmiyor. İşte unutulması. Bu açıdan dediğim gibi sınava, yani son zamanlarda tekrar önemli gördüğünüz soru bankalarını çözmenizi istiyorum. Şimdi geçelim konumuza arkadaşlar. Orta Asya Türk tarihi ya da diğer ismiyle İslamiyet öncesi Türk tarihi. Bu ünitemizden arkadaşlar her yıl, yani iki binden iki bin on beş yılına kadar bir tane sorumuz muhakkak çıkmış arkadaşlar. iki bin ikide, iki bin dörtte, iki bin on dörtte ikişer tane sorumuz çıkmıştır. Yani bir, en az bir, iki tane de çıkıyor. Bu açıdan önemli bir konumuz. Hemen konumuza geçelim. Öncelikle Türk adının adı ve Türk adının anlamını nasıl yorumlayabiliriz? Şimdi arkadaşlar Türk adı dediğimiz zaman Ziya Gökalp Türk adına ne diyor? Töreli nizam kanun sahibi. Uygurlarda en çok kullanılan, yaygın olan Türk adının anlamı konusunda güçlü, kuvvetli anlamında. Çin kaynaklarında miğfer. Miğfer şu savaşlarda başa geçirdiğimiz değil mi? Nedir? Şunu diyebilir miyiz? Başlık ya da koruyucu anlamında kullanılmış. Kaşgarlı Mahmut denince aklımıza ne gelecek arkadaşlar? Meşhur Divanı Lügat-ı Türk arkadaşlar. Kaşgarlı Mahmut Divan-ı Lügat-ı Türk adlı eserinde ne diyor Türk'ün anlamına? Olgunluk çağı. Bunun haricinde Alman yazarlarda türeyen, çoğalan, üreyen anlamlarını da vermişlerdir arkadaşlar. Bu bizim için önemli. İkinci olarak arkadaşlar Orta Asya kültürleri, yani Orta Asya'da var olan kültürler üzerinde duralım. Şöyle silgimizi alayım ben. Orta Asya'da var olan kültürler. Arkadaşlar öncelikle hemen aklımıza ne gelmeli? Şöyle diyelim. Orta Asya kültürleri. Yani Orta Asya'da yaşayan, var olan kültürler. Birincisi arkadaşlar Anav. Anav denildiği zaman arkadaşlar Orta Asya'daki en eski, bakın anahtar kelimemiz en eski kültür olması. İkincisi arkadaşlar Afanasyevo. Arkadaşlar Afanasyevo da Orta Asya'daki Orta Asya'daki En eski Türk kültürü. E hocam farkı biri Orta Asya'da var olan en eski kültür Anav, ta tarih öncesi çağlara kadar gidebiliriz. Bir tanesi de Türklere ait en eski kültür arkadaşlar. Gene Türklerden devam etmişken Tagar kültürü diyelim. Tagar'da arkadaşlar, Tagar kültürü de Orta Asya'daki, Orta Asya'daki en gelişmiş yeni kültür. Arkadaşlar bu da gene Türklere ait bir kültür. O zaman Türklere ait en eski kültür derse Afanasyevo. En gelişmiş, en yeni kültür derse Tagar. Orta Asya'daki en eski kültür derse Anav diyeceğiz arkadaşlar. Unutmuyoruz. Tagar'la ilgili şöyle bir yorum da yapabiliriz. Ne diyebiliriz? Günümüze en yakın kültür de diyebiliriz. Çünkü en gelişmiş, en yeni derken bir kazı yapıldığında karşımıza ilk çıkacak kültür nedir? Tagar. Onun haricinde arkadaşlar isimlerini verip geçeceğim. Ne var arkadaşlar? Kelteminar, yine Taştık, Karasuk, Andronova kültürleri de Orta Asya'da var olan kültürler. Tekrar ediyoruz. Anav, Afanasyevo, Tagar, Kelteminar, Taştık, Karasuk, Andronova kültürlerini sayabiliriz ve kozmopolit bir kültür olan Altay kültürü de Orta Asya'da varlığını devam ettiren kültürler arasında. Şu üçünün yanına şöyle bir yıldız koyalım arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar Orta Asya'da yaşayan kültürlerden başka Türk adına, Türk adından bahsettik. Nerelerde rastlıyoruz? Şimdi arkadaşlar Türk adına ilk olarak arkadaşlar şöyle yapalım. Türk adına ilk olarak Çin yıllıklarında rastlarız. Şöyle not diyelim buna. Türk adına ilk olarak Çin yıllıklarında rastlarız arkadaşlar. Şimdi neden Çin yıllıklarında? Demek ki Türkler o dönemde daha yazıyı kullanmıyorlar. Yazılı kültüre geçen Çin'den ne yaparız? İlk bilgilere ulaşırız. Biraz detay isteyenler için milattan önce üç yüz on sekizde imzalanan bir anlaşmada Türk adı geçer. Şimdi not bir, telefon markası gibi oldu bu da. Not iki diyelim. Not iki. Arkadaşlar yine Türkiye kelimesine Türkiye kelimesine bunu da verelim. altıncı yüzyılda Bizans kaynaklarında rastlanır. Tabi buradaki Türkiye kelimesini yer, mekan olarak kullanmıştır Bizans kaynakları diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi Türk adının anlamını verdik, e, önemini verdik, hangi kaynaklarda geçtiğini verdik. Bir de şimdi bir Bizans bir de Çin kaynaklarında mı var? Hayır. Başka Türk adına hangi kaynaklarda rastlanır? Mesela arkadaşlar İran, yine Rus kaynaklarında, Macar kaynaklarında, dördüncü olarak Hint kaynaklarında, beşinci olarak Çin kaynaklarında, altıncı olarak Bizans kaynaklarında da ne yapıyoruz? Türk ismine, Türk kelimesine rastlıyoruz diyebiliriz. O zaman buradan nasıl bir yorum çıkaracağız? Şimdi ne olmuş arkadaşlar bunlar arasında? Etkileşim olmuş. Etkileşim neyle olur? Göç, savaş, ticaret. Yani biz bu devletlerle ya savaş yapmışız, ya göç olmuş ya da ticaret olmuştur arkadaşlar. Bunları söyleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar Türklerin bu kadar göç etmesi aslında bizi araştırma konusunda zor durumda bırakıyor. Niye? Türk tarihini bir bütün içinde araştırmamız zorlaşıyor. Örneğin ben Fransız tarihini araştırmak istesem giderim hemen Frankların yaşadığı bölgeye bakarım. Zaten hep Orta Avrupa'da kalmışlar. Araştırmamı yapıp gelirim. Ama ben Türk bir tarihçi olarak araştırma yapmak istesem ya Rus kaynaklarına bakmalıyım. İran'a, Macar'a, Hind'e, Çin'e, Bizans'a, bunların hepsine bakmak zorundayım. Bunun haricinde göç ettiği bölgelerde araştırmalar yapmak zorundayım. Arkadaşlar biraz sonra da değineceğiz ama bu bize neyi, neyi zorlaştırır? Türk tarihini bir bütün içinde araştırma ve incelemeyi zorlaştırır diyebiliriz. Şimdi bunu verdikten sonra arkadaşlar üçüncü başlığımız olan Türklerin göçleri ve bu göçlerin sebepleri üzerinde duralım. Burayı aldınız galiba. Tahtanın sağ tarafını silelim. Hemen şöyle yapalım. Arkadaşlar Türklere baktığımız zaman Türkler hangi bölgelerde yaşadılar? Şöyle önce bir çizelim. Doğuda arkadaşlar nedir? Kingan Dağları. Orta Asya'nın doğusunda Kingan Dağları. Batısında Hazar Denizi, kuzeyinde arkadaşlar Sibirya ve güneyinde Himalaya ya da Hindikuş Dağları var diyebiliriz. Ve şu bölge şöylece Orta Asya olarak alalım. Bakın net bir çizgi vermiyoruz. Bunun sebebi ne işte? Arkadaşlar göçebe yaşam diyebiliriz. Türklerin net bir bölgesi yok. Şimdi Orta Asya'ya baktığımız zaman şuraya da yazalım şöyle. Orta Asya. Arkadaşlar Orta Asya'ya baktığımız zaman nasıl bir iklim var? Sert, karasal bir iklim var. Sert, karasal. Yani hava soğukluğu eksi elliye kadar düşebiliyor arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? Eksi elli. Yine sıcak olarak artı elliye kadar da çıkabiliyor. Yani çok soğuk ve çok sıcak. Dolayısıyla şöyle bir şey diyelim. Türkler ne soğuğa geliyor ne de sıcağa. Ya hocam ne demek istiyorsunuz? Şunu demek istiyorum. Şöyle basit bir şey üzerine gösterelim. Arkadaşlar şimdi hava eksi ellilerde olduğu zaman Türkler ne yapıyorlar? Hemen daha alçak bölgelere, daha aşağılara iniyorlar arkadaşlar, değil mi? Soğuktan korunmak için. Hava çok sıcak olduğunda arkadaşlar bu kez ne yapıyorlar? Hop yüksek yerlere geliyorlar. Yani hani biz diyoruz ya yayla. Yani oradan geliyor. Yaylak, kışlak anlamında arkadaşlar. Değil mi? Bu da Türklerin gene göçebe yaşamasına sebep oluyor diyebiliriz. Onun haricinde göçebe insanın geçim kaynağı nedir arkadaşlar? Neyle uğraşır? Hayvancılıkla uğraşır. Çünkü yerleşik yaşamda ne vardır? Sabit bir yere adam ne yapar? Bağlanır. Ama göçebe yaşamda değişir. Çünkü göçebe yaşamda hayvancılık var. Adam A noktasında hayvanlarını otlatamazsa ne yapar? B noktasına gider. Orada da mera yoksa C'ye gider. Orada da yoksa başka bir bölgeye gider. He. O zaman göçebe yaşam eşittir diyelim hayvancılık arkadaşlar. Göçebe yaşam eşittir hayvancılık. Geçim kaynağımız hayvancılık. Şimdi o zaman şunu söyleyebilir miyiz arkadaşlar? Türkler Orta Asya'dan göç etmişler. Bu göçlerin sebepleri nelerdir? Göçlerin sebepleri nelerdir? Onlar üstünde duralım. Şöyle diyelim. Göç sebepleri. Birincisi arkadaşlar salgın hastalıklar. İkincisi arkadaşlar iklim. Üçüncüsü hayvanlara mera bulma amacı. Dördüncüsü bağımsızlık mücadelesi. Bakın bağımsızlık mücadelesi demez, istiklal mücadelesi der. Tarihte kavram çok önemli. Bazen hiçbir şey bilmesek bile kelime bilerek ne yapıyoruz? Yoruma gidebiliyoruz. Biz buna şunu bile diyebiliriz arkadaşlar. Boylar arası Mücadele. Çünkü Türklerde bağımsızlık anlayışı var ya, hiçbir boy başka bir boyun himayesine girmek istemiyor. Ben o boya bağlanacağıma göçerim daha iyi diyor ve terk-i diyar ediyor diyebiliriz arkadaşlar. Bu kadar mı? Hayır. Başka. Beş. Arkadaşlar beşte ne diyebiliriz? Yeni yurtlar bulma amacı. Bu aynı zamanda yeni devletlerin kurulmasını da sağlıyor. Altı, cihan hakimiyeti. Arkadaşlar cihan hakimiyetini dünyada bütün her yeri fethetme arzusu, dünyaya hakim olma amacı arkadaşlar. Unutmuyoruz. Salgın hastalıklar, iklim, yani çok soğuk olması, hayvanlar için yaşanılabilir alanlar aranması, mera arama, bağımsızlık mücadelesi, yeni yurtlar bulma amacı, cihan hakimiyeti ve son olarak da ne diyelim? Dış baskılar. Arkadaşlar dış baskıları kim yapıyor? Başta Çin, Moğol ve az da olsa Tunguzlar arkadaşlar. Şimdi bu ne demek? Arkadaşlar Türkler az. Nüfus olarak azlar. Çin çok kalabalık. Adamlar bire yüz geliyor. Bire bin geliyorlar. Adam ne yapacak? Mücadele edemeyecek. Ve ne yapacak? Göç edecek. Ha, göçlere dikkat ettiğimiz zaman arkadaşlar Orta Asya'dan doğuya doğru göç yok. Nereye doğru göç var? Dikkat edelim. Batıya. Neden? Çünkü doğuda güçlü bir Çin var arkadaşlar. Güçlü. Adam o zaman ne yapacak? Zaten bunlarla mücadele edemiyor. Adam delikanlı değil ki. Bire bin geliyor. Düşün. O zaman ne yapacak? Batıya doğru göç edecek. Zaten birazdan nerelere göç ettiklerini de söyleyeceğiz arkadaşlar. Nerelere göç etmiştir Türkler? Yani şöyle ben şu alanı da çok kullandık ama şöyle yapalım azıcık bu tarafı silelim. Türkler nerelere göç etmişlerdir? Bu bizim için önemli. Arkadaşlar şu bölgeyi şöyle Orta Asya olarak düşünürsek ne yapmışlardır? Türkler Karadeniz'in kuzeyine, yine Anadolu'ya, Karadeniz'in kuzeyinden arkadaşlar Avrupa'ya, değil mi? Bunun haricinde arkadaşlar Suriye bölgesine, onun haricinde Afganistan'a, Horasan'a, arkadaşlar Mısır'a kadar ne yapmışlardır Türkler? Göç etmişlerdir. İşte bunun içindir ki zaten ne diyoruz? Türk tarihini araştırma ve incelemek zorlaşır. Hemen göçlerin sonuçlarına değinelim. Sonuçları. Arkadaşlar bir, Türk tarihini araştırmak incelemek zorlaşır. Şimdi Türk tarihini araştırmak, incelemek zorlaşır. Bunun için biz ne yapıyoruz? Tasnif yapıyoruz arkadaşlar. Tasnif. Yani tarihi konuya, mekana ve zamana göre ne yapıyoruz? Ayırıyoruz ki öğrenciyi anlatırken kolay olsun, araştırırken kolay olsun. Peki, şimdi biz dünyanın birçok bölgesine yayıldık. O zaman ne yapacağız? Buradaki devletleri etkileyeceğiz. Buradaki devletler bizden etkilenecek. Doğru mudur? Yani şimdi bile düşünün. Mesela biz Antep'teyiz, değil mi? Bu bölgeden ne yapıyoruz? E, atıyorum Mersin'e ya da Ankara'ya gittiğimizde orada lahmacun yapıyoruz. Yani lahmacunu o bölgeye ne yapıyoruz? Öğretiyoruz. Baklava yapmayı öğretiyoruz. Etkileşim oluyor arkadaşlar. Biraz önce söylediğim gibi etkileşimi gerçekleştiren üç şey: göç, savaş, ticaret diyebiliriz. O zaman şöyle diyebiliriz. Türkler, Türkler dünyayı birçok konuda etkilemiştir ve etkilenmiştir. Zaten tarihte ne vardır arkadaşlar? Güçlü olan medeniyetler zayıf olan medeniyeti etkiler. E biz şöyle bir soru gelse, yukarıdakilerden hangisinde, yukarılardan, yukarıdakilerden hangisinde Türkler başka medeniyetleri etkilemiştir? Neyi alırız arkadaşlar? Bir kere askeri yapıyı kesinlikle alırız. Bir onluk sistemimiz var, dünyaya öğretmişizdir. İkincisi olarak yönetim. Arkadaşlar ordu ve yönetim konusunda dünyayı etkilemiştir diyebiliriz. Son olarak üçüncüsü arkadaşlar ne diyebiliriz? Türkler dünyayı birçok konuda etkilemiştir ve etkilenmiştir. Son olarak ne diyebiliriz? Birçok konuda gene e, Türk tarihini araştırmak, incelemek zorlaşır da diyebiliriz arkadaşlar. Onun haricinde göçlerin sonucunu verdikten sonra Orta Asya'da kurulan Türk devletlerine şöyle yavaş yavaş giriş yapalım. Ben şurada bir tasnif, biraz önce söyledik ya, sınıflandırmaya gittim. Arkadaşlar bakın, sınıflandırma tarih araştırmalarında çok önemli. Bilgiyi önce buluruz, kaynağı buluruz. Kaynağı bulduktan sonra ne yaparız? Tasnifine gideriz. Neden? Öğretimi kolaylaştırmak için. Aynısını burada yaptık. Ne dedik? Şimdi Orta Asya'da kurulan, kurulan devletler ve Avrupa'da kurulan devletler. Yani şuradakiler, şuradakiler Orta Asya'dan hiç çıkmamıştır. Hangileri bunlar? Asya Hun Devleti, diğer adıyla Büyük Hun Devleti, Göktürkler, İkinci Köktürk Kutluk, Uygur, Hazar, Türgiş, Avar, Kırgız, Karluk, Sibir, Akun, Kimek ve Başkırtlar Orta Asya'da bulunan devletlerdir.
Şunlar da arkadaşlar Avrupa'da kurulan devletlerde Avrupa Hun diğer adıyla Batı Hun, Avarlar, Juan Juanlar, Bulgarlar ve arkadaşlar Kıpçaklar diğer adıyla Kumanlar, Uzlar, Uzların diğer adı Oğuz arkadaşlar. Şimdi burada önemli bir şey var. Arkadaşlar Bulgarların Hristiyan olan kesimlerine biz ne diyoruz? Ogur diyoruz. Yani asimile olmuş, kültür erozyonuna uğramış gitmiş. Ee, Uzlarınkine de Uzlar arkadaşlar Hristiyanlar için kullanılıyor. Oğuzlar Müslüman olanlar için kullanılıyor. Peçenekler ve Macarlar. Dikkat! Dikkat! Burada Avarlar ve Avrupa Hun Devleti hem Asya'da yaşamıştır hem de Avrupa'da yaşamıştır diyebiliriz arkadaşlar. Buraya kadar sıkıntımız yok diye düşünüyoruz ve hemen ilk topluluğumuz diyelim, devletimiz demeyelim, Sakalara giriş yapalım arkadaşlar. Burada önemli şeyler var. Sakalara giriş yapalım. Hemen yazalım. Saka ya da İskit. Arkadaşlar Yunan kaynaklarında Yunan kaynaklarında ne diye geçer? İskit. İran kaynaklarında da Saka diye geçer arkadaşlar. Unutmayalım. Şimdi şöyle diyelim, tarihte tarihte bilinen ilk atlı bakın ve göçebe topluluktur. Topluluktur diyorum bakın. Devlettir demiyorum. Çünkü işte ilk teşkilatlı devletimiz Asya Devleti'dir. Neden topluluk? Yani devletle topluluğun farkı ne? Arkadaşlar devlet olabilmek için öncelikle bir teşkilatlanma, kurumsallaşma yani devletleşme gerekiyor. Nedir bu? Divan kurarsın, kurultay kurarsın, meclis kurarsın veya ordun olur, değil mi? Eğitim sistemin olur. Yani belirli bir düzenin olması gerekir. Şuradan mavi kalemimizi alalım. Yine arkadaşlar bilinen ilk hükümdarı Alper Tunga'dır. Arkadaşlar Alper Tunga ile ilgili iki bin on dört K P S S'de sorumuz geldi. Lisans K P S S'de. Nasıl geldi? Diyor ki arkadaşlar Firdevsi, bu arada Firdevsi İranlı şair, Şehname adlı eserinde Alper Tunga'dan hangi isimle bahsetmiştir?
Arkadaşlar Afrasiyab adıyla bahsetmiştir. Yani efsanedeki adı Alper Tunga'nın Afrasiyab'tır. Çok detay değil mi? Baktığınız zaman. Evet, detay. Kıyıda köşede kalmış bir şey. Ama unutmayalım arkadaşlar. Ö S Y M bunu hep yapıyor. Ö S Y M kıyıda köşede kalmış bilgilerden soru sorabilir. O zaman hemen başa dönelim. Ne yapmamız gerekiyor hocam? Ne yapalım? Arkadaşlar Milli Eğitim'in dokuz, on, on bir, on iki yani M müfredatına muhakkak bakalım. Bu bizim için önemli. Afrasiyab geçer. Mesela iki bin on beş K P S S'de Türk'ün kanadı dedi. Türk'ün kanadı. Kaşgarlı Mahmut. Nedir arkadaşlar? At. Bu nerede geçiyor? dokuzuncu sınıf ders kitabında bir okuma parçası. Oradan sordu. Yine alanda buz adam Ötzi'yi sordu tarih alanda. Bu da bir okuma parçası. Demek ki arkadaşım Ö S Y M her şeyden her yerden soru sorabiliyor. Tamam, genel geçer bilgilere bakalım ama bunun yanında Milli Eğitim, Açık Öğretim kitaplarını da ihmal etmeyelim arkadaşlar. Bunlara da bakalım. Hemen sınavdan çıkalım, dersimize devam edelim. Bilinen hükümdarı dedik. Dünyada şöyle diyelim. Dünyada bilinen, bilinen ilk kadın hükümdar İskitler'dedir. Ve biz bu kadın hükümdara ne diyoruz arkadaşlar? Tomris Hatun. Evet, dünyada bilinen ilk kadın hükümdar Tomris Hatun. Kadınlardan devam edelim. Kadın savaşçılar vardır arkadaşlar. Bunlara da ne diyoruz arkadaşlar? Amazon. Hani vardı ya eskiden şu Zeyna. Zeyna da kadın savaşçıydı. Amazonlar da kadın savaşçılar. Başka İskitler topluluk ama tarih önemli gelişmeler yapmışlardı. Mesela altın ve gümüş işçiliğinde ustalar. Ustalar yani çok iyiler. Hatta biz bundan dolayı bu adamlara ne diyoruz? Bozkır'ın kuyumcuları diyoruz arkadaşlar. Bozkır'ın kuyumcuları. Bu da bizim için önemli. Yine atı evcilleştirdiler ve tekerleği icat ettiler. Bakın ben buna şöyle bir yıldız bir de kalp çizmek istiyorum. Neden? Önemli. Şimdi atın evcilleştirilmesi ve tekerleğin bulunmasını birlikte düşünün. Ne olur arkadaşlar? Adam kısa sürede geniş alanlara ulaşır. Yani göçü kolaylaştırır arkadaşlar. Göçü kolaylaştırır. Yine onu yazmama gerek yok. Kemer, kemer tokası, değil mi? Bunları pantolon, bunları da İskitler icat etmiştir. Ama İskitlerde ben sizden özellikle arkadaşlar Alper Tunga'nın Afrasiyab olduğunu, Firdevsi'nin İranlı şair olduğunu, Şehname eseri. Ha bu arada Şehname adlı eserini kime yazmıştır arkadaşlar Firdevsi? Bilen var mı? Bilen var mı? Gazneli Mahmud'a yazmıştır arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Dünyada bilinen ilk kadın hükümdar da Tomris Hatun. Bunları da bilmemiz gerekiyor diyelim. Şimdi topluluğumuzu bitirdikten sonra Orta Asya'da kurulan ilk teşkilatlı devletimiz olan Asya Hun Devleti diyelim. Burada bitirelim arkadaşlar bu haftalık. İkinci dersimizde Asya Hun Devleti'nden geniş bir şekilde bahsedeceğiz. Bu arada arkadaşlar bize bu imkanı sağlayan Lider Akademi Gaziantep kurucusu Şahin Güler Hoca'ya da çok teşekkür ederim ve bu haftalık dersimizi burada bitirelim. Herkese iyi günler diliyoruz.